Bugünden sonra Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Olmayacak.
AK Parti iktidarının yirminci yılını geride bıraktı. Kuruluşundan on beş ay sonra yapılan üç Kasım iki bin iki genel seçimlerinde iş başına gelen AK Parti bugüne kadar girdiği seçimlerden zaferle çıktı.
Bitti dediler. Ayağa kalkamaz dediler. Göçtü dediler. Gitti gidiyor dediler. Ama onlar öyle dedikçe biz daha da palazlandık. Çok daha da güçlendik. Ve hiçbir zaman onlar hedeflerine ulaşamadılar. Ama biz an be an hedefe doğru gidiyoruz. Çünkü biz milletimizden başka kimseye eyvallah demedik. Eyvallah demedik.
Türkiye'nin sorunlarına, ekonomiden sağlığa, sosyal problemlerden düşünce suçlarına varıncaya kadar birçok alanda köklü çözümler getirerek girdiği tüm seçimlerde sandıktaki ipi göğüsleyen AK Parti, dünya siyaset tarihinde de kalıcı iz bıraktı.
Kalpleri fetih hareketidir. AK Parti kardeşliğin, vefanın, dayanışmanın ve diğergamlığın partisidir.
Konuyla ilgili Aksu Haber'e özel açıklamalarda bulunan AK Parti İl Başkanı Fırat Görgel, ilk günkü aşkla çalışmaya, millete hizmet yolunda durmaksızın yol yürümeye devam ettiklerini ifade etti.
üç Kasım e, iki bin ikinin üzerinden yirmi yıl geçti. Bugün yirmi yıldır e, iktidar olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah nice yirmi yıllara. Tabii e, şu önemli, vatandaşımızın, milletimizin yirmi yıldır teveccühünü almak, yirmi yıldır e, her geçen seçimde oy oranını yükselterek e, bu millete hizmet etmek gerçekten büyük bir onur, büyük bir şeref. Yine tabii yirmi yıldır vatandaşın o güveni hiç bitmemiş. Adeta evinin, ailesinin bir üyesi olarak gördüğü bir liderle beraber siyaset yapıyor olmak, e, o da ayrı bir güzellik hepimiz için. O yüzden e, iktidara gelişimizin yirminci yılı kutlu olsun inşallah. E, tabii bu yirmi yılda Allah'a şükürler olsun Türkiye çok farklı bir noktaya geldi. E, adeta yirmi yılda yüz yıllık işi Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında, liderliğinde başardık. Gerçekten bugün nereye bakarsak bakalım, şehirleşmeden sanayiye, sağlık tesislerinden ekonomiye, tüm sektörlerde Allah'a şükürler olsun yirmi yılda e, yapılamayacak, yani yüz yılda yapılacak işleri yirmi yılda yap, e, yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Nitekim Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yıl dönümünü e, birkaç gün önce e, kutladık. Bugün Cumhuriyet'in tarihine baktığımızda bu yirmi yıllık dönem çok önemli bir e, safhayı teşkil ediyor.
Bundan önceki yetmiş dokuz yıllık, seksen yıllık döneme ve yirmi yıllık döneme baktığımızda Allah'a şükürler olsun şunun mutluluğunu hissediyoruz. Ee, gerçekten Cumhurbaşkanımız liderliğinde bu kadrolar seksen yılda yapılanların çok daha ötesinde işleri yirmi yıl gibi bir sürede başardılar. İnşallah biz, tabii bizim için önemli olan milletimizin teveccühü. Bu yirmi yılda önümüze çok badireler çıkarıldı. Partimiz kapatılmaya çalışıldı. İktidardan e, her yolla dev-, devirmek için ellerinden gelen e, gayreti gösteren bir cenah var idi. Halen bu vesayet odaklarının bazı noktalarda devam ettiğini ne yazık ki görebiliyoruz. Nasıl söylediğiniz muhaliflerin ne yazık ki dış güçlerin de e, gayretiyle, yardımıyla halen e, neler arzuladıklarını hep beraber görüyoruz. Ama dediğim gibi yirmi yıldır gösterilen bu teveccüh, milletin desteğini bunlar hiçbiri bertaraf edemeyecek. Önemli olan bizim milletle olan kurduğumuz bağ. Biz milletimizle olan bağı her geçen gün kuvvetlendirerek, e, devam ettiriyoruz. O bağ inşallah hiçbir zaman da kesilmeyecek. Bu kadrolar bu memlekete her zaman hizmet etmeye devam edecek. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde. Tüm AK Parti ailesinin, iktidarımızın yirminci yılını tebrik ediyorum. Bugün Cumhur İttifakı ile beraber bu güzelliği hep beraber yaşıyoruz. İnşallah bundan sonra da nice nice yirmi yıllara diyorum.
Her şey Türkiye için.